Ekranların sevilen yüzü Murat Cemcir iç kanama geçirdi. Bir süredir tedavi gören ünlü oyuncudan sevindiren haber bugün geldi. 49 yaşındaki Cemcir yoğun bakımdan çıktı. İşte detaylar.
Hiç yeni eser çıkmıyor. Nerede o barok dönem, romantik dönem eserleri?
Ben bu mantığı yıllardır yıkamadım ya. Nereden nasıl geldi yerleşti kafalara.
Filmlerde, dizilerde rol aldı. Milyonlarca kişiyi hem güldürdü hem de ağlattı. Bir süredir tedavi gören ünlü oyuncu yoğun bakımdan çıktı.
Mutluluklar diliyorum, sağlık diliyorum.
Ekranların sevilen yüzü Murat Cemcir birçok projede rol almış, geniş kitlelere ulaşmıştı. 49 yaşındaki ünlü oyuncu geçen çarşamba günü evindeyken rahatsızlandı.
Bağırsaklarında bir kanama oluştu. Ardından fenalaşıyor ve baygınlık geçiriyor. Tabii ki yere düştüğü için baş kısmında ve yüz kısmında şişlikler oldu.
Hemen hastaneye kaldırılan Murat Cemcir'in iç kanama geçirdiği tespit edildi. Tedavi için yoğun bakıma alındı.
Mutluluğu da, sağlığı da her şeyi paylaştığımız bir yıl diliyorum.
Günler sonra sevindiren haber geldi. Ünlü oyuncunun yoğun bakımdan çıkarıldığı öğrenildi. Servise alınan oyuncunun tedavisi bir süre daha hastanede devam edecek.